Sizlerle Roblox oynuyoruz. Yanımda iki arkadaşım var. Yaren ve Abdullah. Yani Abdullah ve Yaren. Hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hadi gelelim, ben joinleneyim. Yaren, ay Abdullah sen de joinlen hadi. Bekliyoruz seni. Geçen
Bekleyin bir saniye.
Hüseyin sen neredesin şu anda?
Geçen Erdem'le geçen Erdem'le video çektim var ya. Erdem on milyar defa öldürdüm. on milyar.
Hüseyin sen neredesin?
Dur ben daha oyuna girmedim. Bir saniye bekleyin. Ama bir tane araba araba aldım.
Ha ben girdim bile. Ben seni bekliyorum bir saattir burada.
İyiydi.
Benden joinlemişsiniz.
Oh. Beni bir yarım saat.
Ha gördüm seni. Ha değilmiş pardon. Senin karakterin aynısının başkasının yok.
Aa, benim girerse bir saate. Yarım saat.
Aslanam. Adına bak, tövbe estağfurullah.
Hepinize tek atacağım.
Bir çıkayım arkadaş.
Hayır. Biz takım arkadaş olacak.
Dur çıkayım.
Gizliye ver, tamam mı? Gizliye gidelim, V S atalım.
Değil, neredesin?
Dur.
Tamam da Hüseyin'i bekliyorum.
Beni oyuna almadı ki daha.
V S, V S, V S.
Bekliyorum.
<laughs> Aynen de oyuna girmedim.
Bir, bir, bir beni on beş saat oyun alırsa güzel olur.
Benim bir tane... Herkes beni takip.
Dereye niye atlayayım? Aha dereye düştüm.
Birbirimizi vurmayalım. Birbirimizi vurmayalım.
Dereye düştüm. Tamam da dereye düştüm.
Bekleyin.
Durun bir. Ha.
Aha geldim.
Dereden <laughs> çıkamam.
Selamun aleyküm. Şöyle kendi mekanımı hazırlayayım.
Seni göremiyorum ama ben neredesin?
Oh.
Ben kör müyüm?
Galiba öylesin.
Arkadaşlar seksen bir milyonum var.
Apo şimdi ben iki, iki üç tane silah alayım.
üç yüz seksen altı benimki. Seninki daha daha büyük. De Hüseyin'i inşallah bir bulabilirsen.
Ama senin tek param.
Bir tabancamı alayım ben.
Hüseyin neredesin?
Ben evimdeyim.
Beni takip edin, tamam mı?
Bir saniye,
Abdullah.
Beni takip edin.
ben seni ben sizi bulamadım ki daha.
Bekle, yanına geldim ben senin ya.
Selamun aleyküm, ben geldim.
Aleykümselam kardeşim.
Lan nerede?
Apo ben yeni geliyorum yanına. Kapıyı açın.
Yayan.
Neredesin? Göremiyorum ki seni. Efendim?
Apo neredesin?
Bir sana vurdum kanka.
Ben.
Yayan. He?
Yo. Yo.
Ben birini öldürdüm lan.
Apo ne?
Yo. Ölmedim.
Apo.
Aa bak.
Başkasını öldürdüm.
Apo.
Gel.
Ya sen
Bana sıkma. Götür beni.
Yayan.
hangisisin ya?
Yayan kapının önüne çık. Kapının önüne çık.
Götür beni Apo.
Nasıl?
Kapının önüne çık işte.
Götür beni.
Kapının önü yok mu?
Apo neredesin?
Oyunda mı?
Evet.
Oo, ben evimden bir, bir kim lan mal sıkma. Gerizekalı bir, bir tane birisi bana ateş ediyor.
Apo neredesin sen ya? Apo hadi gidelim silah alalım birazcık.
Yayan. Yayan aynı serverda değiliz.
Vallahi mi la?
Gel.
Gel. Hüso gel gel.
Valla benim başım sağ olsun. Benim başım sağ olsun.
Lan biri bana sıktı.
Hüso bir adam geliyor.
Beni, beni bitirdi.
Lan yürü git. Bak peşim.
Senin sıkan öldü.
Lan Hüseyin sen bana mı ateş ediyorsun?
Gel.
Yo, beni yediler şu anda. Doğdum, Apo'nun yanına gidiyorum.
Bana ateş
Apo neredesin sen ya?
Hüso gel.
Aha ayı.
Gel bak. Gel. Şu kızı öldüreyim ya.
Bayağı.
Anam. Apo hadi ya. Bana silah birazcık. Ben A V M istiyorum. Bozuk atıyor adam. Zenginliğe bak ya.
Gel gel. Bozuka var gel.
Bilmem artık.
Gel gel.
Babam azmış.
Gel.
Ay öldüm.
Gel kanka.
Apo.
Öldüm dur.
Gel.
Ben neredesin? Gördüm seni galiba.
Çık.
Hüseyin senin galiba.
Buradan çık böyle. Çık gel. Çık gel.
Gel.
Hüseyin neredesin?
Buradan böyle çık.
Sen de çıkabilirsem.
Nereye çıkayım?
Çıktım.
Kanka çıkabildin mi?
Çıktım evin önüne çıktım. Tam evin önüne çıktım ben.
Tamam bekle sen be gel.
Abdullah.
Neredesin kanka? Bak
Ne?
Evin evin
gel buraya gel.
He.
Gel gel gel.
doğru yere gidiyor muyum şu an?
Yukarı çık oradan gel.
Ha, neredesin sen?
Hı, gel. Gel gel. Bak buradan buraya zıpla.
Göremiyorum ki sizi.
Gel. Buradan buraya zıpla. Buraya çık.
Buraya mı?
Geldim.
Öndeki tamam buradan gel buraya zıpla. Zıpla.
Buraya mı? Şu an
Geldim.
Ya sen
ilerlemiyorum.
Buradan da buraya zıpla evet değil mi?
bekle ya yani. Sen bekle gel.
Geldim.
Gel. Buradan da bunun içine gir.
Neyin içine? Şu anda önünde bir şey yok.
Ya yan. Aa gel kanka.
Oo.
Füze al. Bak bak füzeye bak.
O ne? Bana sık sıkma. Oo. Dur be bak.
Şu an doğru yerde miyim ben?
Çok güzel silah değil mi? Ateş bana etme.
Sana esmiyorum, ben direkt sıkıyorum duvarlara.
Çok güzel değil mi? Gel hadi gel. Adamları öldürelim. Ama ilk hedef Yaren.
Aynen.
İlk hedef Yaren.
Ben bulamadım ki sizi. Halen daha sizi arıyorum.
Kanka seni öldüreni bir daha öldüreceğim. Bekle. Sin. Ya niye ölmüyorsun? Aha öldü.
Ha. İnşallah yaşarım.
Arkadaşlar bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Sen benim evimin önüne gel. Hüseyin, ay Hüseyin diyorum. Abdullah sen benim evimin önüne gel.
Geleyim mi?
E siz ne?
Gel. Bir zahmet.
Bir kafama bazuka atıyor ama Abdullah değildir
Saat seni öldüm.
Yoksun ki.
inşallah.
Kanka sen yoksun ki. Yani sen benim bana ne vuruyorsun?
Lan benim ben ben ben
V S atalım gel. Şş, Hüso gel V S.
Ben denizde yüzüyorum. Beni bulamazsın. Ben görünmezim. <laughs>
Bilmez misin?
Onu.
birini görüyorum ama Hüseyin mi tam emin olamıyorum.
Apo ben on milyar parçaya bölündüm.
Öldün mü kanka?
Evet. <laughs>
Ya beni bana birisi ateş ediyor.
Video altı dakika olmuş.
Zozo, Zozo Bes.
Apo!
Yani
Zozo Bes diye birisi ateş ediyor.
Ben A V M istiyorum ben.
Kanka.
Bu bana yetmiyor.
Kim tek attı bana?
kanka bir tane daha gizli silah var.
He?
Kanka bir tane daha gizli silah var.
Birisi bana tek attı.
Nerede?
Birisi bana tek attı. Kim bana tek atan?
Apo neredesin sen?
Bana kim tek attı?
Bir tane daha gizli silah var.
Arkadaşlar biz onu bulalım gelelim.
Zozo diye. Hemen. Şu an sen beni görüyor musun?
Arkadaşlar
Görüyorum.
Arkadaşlar silah bulduk, silah hayvan gibi. Abdullah başka var mı?
He?
Abdullah sen beni görüyor musun şu an?
Abdullah bunun gibi başka
Hayır.
Senin evinin adı ne?
başka var mı Abdullah?
Evin adı ne? Abdullah.
Abdullah bunun gibi başka silah var mı? Gizli. Var mı?
Aa Hüseyin senin evine geldim.
Ge- Geliyorum.
Hüseyin senin evinin önündeyim şu anda.
Geliyorum. Uçuyorum. Ama elimde tabanca var.
Aa, ya ne yapıyorsun?
Ama altı.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kim roket attı bana?
Apo.
Esra'nı çaldım kanka.
Ya ben kendim benim evim nerede olduğunu bilmiyorum.
Ya senin evini bulmuştum. Birisi bana roket attı ya.
O şey.
Ben attım.
Bozuk ama. Apo bana niye vuruyorsun?
Hüseyin sen...
Kanka benim mekana gelme.
Bana vur.
Gelme benim mekana.
Bana...
Ben senin evine gelmedim.
Gelme mekana.
Abdullah.
Yaren gördüm gel. Yaren küçük canım var benim.
Ne?
Beni kestiler.
Oha!
Küçük canı var. Küçük, küçük canı var.
yüz doksan üç milyonu var.
Yaren gel.
Oha. Affedersiniz de oha. Yani. Şuş. Geldim. Selam. Evine gireceğim yürü.
Abdullah.
Benim mekana gelin.
Abdullah burada bir tane kod buldum. Abdullah burada bir kod buldum.
Evet biliyorum çok kötü o kod.
O kod.
Ha?
dört bin T L veriyor.
Go dead.
dört bin.
Hadi gel Hüseyin, evin nerede senin?
Ultimat. Benim yerime gelin. Benim yerime gelin. Gelin mekanıma.
Tamam.
Gel. Hüso gel sen de.
Mekanına geliyorum.
Gel.
Selamünaleyküm canım.
Sen kimin bak öldürürüm bak.
Ama bana.
Ya.
Öldürürüm. Aa bir tane adam.
Ya beni beni.
Aa gel. Gel gel. Geç. Gel şimdi merdivenden yukarıya çık.
On üç.
Merdivenden yukarı çık. Çık. Hı.
Çıkıyor mu? En üst kata mı?
Aa bak o yeşil şey var ya gel gel. Gel bak duruyorum.
Ya.
Jip gibi koşuyorum gördün mü?
Abdullah neredesin sen?
O senin
Ana.
Abdullah neredesin sen? Ya çık üstümden Erdem lütfen.
Ya mekanıma gel.
Arkadaşlar bu, bu.
Gel.
Burada mısın?
Gel.
Apo geliyorum.
Gel.
Gel.
Efendim?
Hızlı gel, zıplama. Gel.
Geleyim.
Biliyorum. Silah deposu nerede? <laughs>
Yok.
Ya sana ne? Gel burada dur. Burada dur. Dur burada.
Durdum.
Şimdi koş. Şimdi koş.
Uuu hızlı.
Selamünaleyküm. Lan neredesiniz?
Hızlandı.
Ay. Evet.
Hmm. Bu ne? Bu ne yapıyor?
En alta gelin.
Ben yukarı. Ben geleyim.
Gel.
Ben geleyim.
Şimdi sana dur dur dur.
Ah, Ne oraya?
Dur.
Ya mal.
Bir tane adam var bana satışıyor, öldürdüm.
Ay beni öldürüyordun az önce.
Apo evini soyuyorum senin şu anda.
<laughs> Hüseyin, Hüseyin soy evini.
Oo.
Elmaslarını çalın. <laughs> Silah deposu nerede Abdullah?
Para. Apo ya, Apo vurma Apo. Apo özür dilerim Apo. Apo abi. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar.
Hüseyin.
Bay bay.
Apo abi.
Görüşürüz. Anam.
Ben silahında o.
Ya Abdullah niye sıktın ya?
Kim? <laughs>
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar.
Bu neydi?
Bay bay.